250 gram dana bonfile, 1 adet patates, kırmızı toz biber, karabiber, tuz, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 diş sarımsak, 100 gram yoğurda ihtiyacımız var. Sultan kebabında yufka kullanılıyordu. Burada var mı?
Şefim kullanmıyor.
Yok,
Enteresan.
Bu değişik bir
kullanmayacağız onu.
Bir kaşık
sultan.
Evet.
alayım. Şöyle. Efendim, sultan kebabı farklı bir sultan kebabı.
Şef ne vereceğim? Ne istiyorsun? Sen ne istiyordun Nermin?
Ben bir kaşık isteyeceğim.
Al canım.
Oh, rahat rahat. <laughs> Şimdi efendim ne yapıyoruz? Onu da anlatalım hocam.
Evet, şimdi sıra tavuğumuza geldik. Fırından tavukları aldık, kestik dilim dilim.
Tavuğumuzu kestik. Şöyle. Ay nasıl güzel oldu.
Şöyle bir içeriklerini de gösterebiliriz şöyle.
Evet evet, o yüzden. Hı. Hı. Oh, oh, oh.
Şu şekil.
Yakın çekim
Aldım
Ve
girebiliyor muyuz tavuğa?
gidiyorum.
tabii
Şöyle yakın çekim içini göstereyim şöyle bakın. Bak, bak, bak. İçindeki sebzesiyle nasıl güzel özleşmiş. Şimdi bunun üzerine ne yapacağız? Sos yapacağız.
krema sosumuz geliyor.
Krema sosunun içerisinde ne kullandık? Hemen söylerseniz.
Evet. Kremanın içerisine az karabiber ve az tuz atıyoruz.
Hı hı.
Bu kadar yeterli geliyor.
Kremayı ısıtıyoruz sadece, değil mi?
Isıtıyoruz, eritiyoruz onu.
Süper. Pratik bir sos. Kremayı ısıttıktan sonra karabiber ve tuzla taçlandırdık.
Evet.
Şimdi tavuğumuzun üzerine gezdireceğiz.
Şimdi hazır tavuğumuzun üzerine.
Hemen gezdirelim şefim.
Evet.
Diğer tarife geçelim. Şöyle o. Gayet başarılı. Çok güzel.
Oo, sıcak sıcak.
Evet.
Şef ver.
Şu an şefin tabağı gerçekten çok şık oldu.
Teşekkür ederim.
Yanına hazırlamış olduğumuz sultan pilavı ile servis edebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet bal olsun efendim. Şöyle koyayım bu tarafa. <laughs> Hemen sultan kebaba başlayalım.
Sultan kebabına başlayalım. Sultan kebabımız için hemen patateslerimizi dilim haline getiriyoruz.
Evet.
Şöyle.
Patateslerimizi doğruyoruz.
Yağ sıcak şef.
Yağımız hazır zaten.
Ben taktım ya.
Evet.
Kibrit çöp.
Kibrit çöp.
İnce doğradık. Yeterli mi o şefim? Bunu alayım.
Yeterli bunlar.
Hı hı. Bunu mercimek çorbasında kullanırız.
Onları sana hazırladım ben, ayırdım bak.
Ha, ben gideyim evde bunları yapayım bugün. <laughs> Çocuklar da evde yemek olunca hiç acıkmıyorlar. Allah canlarını sağ. Yemek olmayınca dışarıdan söyleyeceğiz diye sıraya giriyorlar. Evde yemek olunca işte tokum ben okulda yedim de son dakikada yedim de. Ömer, Kerem. Bugün mercimek çorbası yapacağım. <laughs> Mercimek çorbasını seviyorsunuz. Ispanak yapacağım. Serpil ayırdı.
Evet, patateslerimizi yağımızın içine alıyoruz.
Evet evet, onlara bak poşetledim vallahi tertemiz.
Tertemiz mis.
Hı hı.
Evet.
Ay kardeş dağınıklığımı da top.
Detay kameramanın burada gerçekten canı çıkıyordu efendim. Bir ileri bir geri. Yukarıda yönetmenimle birlikte.
Patatesimiz bir yandan pişerken etlerimize geçiyoruz hemen.
Evet. Candır ya ekip, vallahi yetiştirmeye çalışıyoruz efendim.
Evet.
Biraz da hiperaktiflik var bizim elimizde, bir oraya bir buraya. <laughs> Beni de göremiyorlar. Ben şöyle geçeyim şu tarafa. Detay kameraman güzel rahat çalışabilsin.
Evet.
Hakkınızı helal edin, vallahi yoruyoruz sizi de. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, etlerimize geçtik. Etlerimizi şöyle bir ince açmamız lazım. Yaprak şeklinde.
Ha.
Güzel pişsin diye.
Sultan kebabı farklı bir versiyonu herhalde, değil mi?
Sultan kebabı.
Biz genelde bunu böyle yufkada falan yapıyor veriyorduk.
Bu yufkada değil, daha çok
Hı.
Şefin
çökertme kebabına benziyor.
He, çökertme kebabını andırıyor.
O versiyonda olacak. Evet.
Anladım hocam.
Hı hı.
Süper. Farklı bir sultan kebabı.
Etimizin şu sinir kısmını almamız lazım.
Sultan da ağzının tadını biliyormuş hani. Değil mi?
Vallahi hakikaten biliyormuş yani.
Yani patatesli, etli.
Patatesli, etli.
Oh, mis gibi kibrit çöpü. Kim hayır diyebilir ki? Yalnız ben bu sebze çanağına böyle bir gerçekten ayrı ilgi duydum. Çok hoş gözüktü.
Etlerimizi şöyle jülyen
Evet, etlerimizi jülyen uzun ince şeklinde doğruyoruz.
hızlı pişsin diye ince açıyoruz.
İncecik açtığımız ve son tarifimiz var ama o yetişebilecek mi bakalım?
Yetişir. Ne kadar süremiz var?
Yetişir mi? 10 dakika kalmıştır herhalde. Kaç?
Yüksel Bey genelde bitince söylüyor.
Sen var ya, sen çok fenasın. Bak, herkes onu söylüyor bana ekran <laughs> başındaki.
Bak kandırdı.
O Yüksel diyor, tam dış ses.
Kötü bir dış ses.
Seni dış ses seni.
Ne diyor Nermin?
Söylemiyorum diyor. Söylemediğine göre kesin 20 dakikadır o.
20 dakika kesin. Yo Nermin saate bak karşında. Yok.
Evet.
Son 5'te hatırlatacağım diyor. 10 dakikamız var
Rahat olsun Allah'a, sen
Bir şefim
şefim.
rahat ol.
bir tava alabilir miyiz oradan?
Şef yıkıyorum.
Hızlıca.
Neyi veriyoruz?
Peki.
Tava diyor.
Tava.
Tamam.
Dur geldim köpürttüm.
Ha. <laughs>
Tava tencere.
Vallahi billahi tava tencere yetişmiyor. Ben sileyim onu hemen.
Dur. Sponsorumuza söyleyelim bize biraz daha tava tencere versin.
Evet Esra'cığım, Esra.
Evet.
Bize tava tencere lazım.
Esra Hanımcığım.
Sesleniyoruz buradan.
Alabilirim ben.
Öyle şefim.
Hadi.
Vallahi mis gibi yıkanıyor.
Ben.
Köpük köpük tertemiz.
Kardeş.
Mutfağımız.
Şefim şunu bir açalım mümkünse.
Allah'ımıza bin şükür.
Şef bunu açalım. Yüksel Bey şimdi diyecek ki yetiştiremediniz.
Tamam. Aa, öyle mi?
Ver coşkuyu şef.
Peki.
Son 9 dakika, hadi artık.
Ha.
Girelim.
Evet, tereyağımızı hemen alıyoruz. İlave edelim.
Siz öyle sanın, 7. Bir de gülüşe bak.
<laughs> Kötü dış ses ya.
Aa, mutlusun. Öbürü kalsın o zaman. Bunu bence yapalım. Güzel. Girelim mi öbürüne?
Evet, hemen erisin.
En sevdiği şey. Burada birbirimize çarpışalım koşarken.
Evet. Tereyağımızı önce tavanın içerisine aldık. Etlerimizi herhalde onun içerisinde güzelce kızartacağız.
Kesinlikle kızartacağız.
Patatesler kızartılıyor bir yandan.
Evet, köfteyi de alalım bu tarafa.
Bu farklı bir köfte.
Şef bir tava daha lazım mı?
Şu an için değil.
Köfte için isteyeceksin ama.
İki şeyden kullanacağız kıymadan.
Dur. Ben şunu da yıkayayım, köfte de lazım olacak.
Evet.
Vallahi şuraya bak. Geldim.
Kaşığın yerini öğrendim.
Tabii canım, kendi evinde gibi hiç rahatsız olmasın lütfen. Ne güzel bir sohbet var mutfakta. Hem samimi hem doğal hem tertemiz. Tıpkı çocukluğum gibi demiş. Nermin Hanım ağzınıza sağlık.
Evet şefim, şuradan
Anlayan anlamıştır.
Söyle bana.
Mesaj yerine ulaşmıştır demişsiniz.
karabiber
Ne güzel efendim, ne güzel. Konuştuklarımızdan kendimize pay biçerek hayatımızda birazcık da olsa farklılık yapabiliyorsak ne güzel. Bu arada karabiber, pul biber, tuz etimize girdi.
Tuz.
ve toz renk biberi kullandık.
Bunu da gözden kaçırmıyorum efendim.
Evet.
Bir yanda da yemekle beraber devam
Evet.
Sarımsağı da atıyor muyuz
Tamamdır.
ediyoruz.
şef?
Evet.
Sarımsak, evet.
<clears throat> TV seyretmiyordum. Sanki sizinle beraber gibiyim. Çok samimi, sıcak halleriniz Nermin Hanım ve Serpil Hanım cansınız demiş Pasta Evim.
Allah razı olsun.
Bingöl'den selam olsun demiş.
Ay.
Her gün izliyorum sizi. Güzel tarifleriniz var. O kadar güzel konuşuyorsunuz ki demişler. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Şöyle bir iki tur daha çevirdik mi tamamdır.
Harikasınız Nermin Hanım. Tavuk göğsünü çok iyi pişirmek gerekirmiş demişler şefim. Sevgiler, selamlar efendim. Allah muradınız varsa versin. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara. <laughs> Çok güzel, gerçekten çok güzel. Şu an görmüş olduğunuz üzere ne yaptık? Patatesimizi zemine koyduk. Nasıl güzel, nasıl şık.
Evet.
Şefim hadi diyor, yapımcım hadi diyor.
Üzerine bitti sayılır.
Çırpmadan koysun diyordu.
Yoğurdumuzu.
Yukarıdan heyecan bastı. Daha köfte kızaracak diyorlar. Allah seversen rahat takıl şefim. <laughs> Hiç sıkıntı yok.
Burası tamam.
Reklam arasında bile yaparım diyor şef.
Bak oradan nasıl gülüyor Bilge. Nasıl gülüyor?
Evet.
İçinin yağları eridi Bilgeciğim.
Rahat.
Etlerimizi şöyle üzerine alıyoruz.
Gülme komşuna gelir başına. Unutma Bilge. Yakın zamanda burada yaşadığın stresi unutma <laughs> bebişim. Evet.
Şef gördün mü biliyor.
Evet.
Yok ya, şef çok rahat böyle senelerdir TV programı. 2 dakika kaldı, bir köfte koyalım bari.
Evet, şunu bir alalım.
Ben şef.
Evet, köftemiz tamam.
Ben bunu aldım.
Şef tamam ısıttım.
Sizin olsun.
Tamam, bununla vedalaşın şefim.
Peki. Peki.
Siz bununla vedalaşın yoksa köfte yetişmeyecek. Ah, ama ne güzel oldu, bakar mısınız? Allah'ım, tereyağı kokusu, içindeki baharat kokusu. Gerçekten bu güzellik inşallah her evde pişsin.
Ne oldu gene?
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.